Evet, değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, herkese tekrardan selamünaleyküm. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Öncelikle her zaman gibi kanalda söylediğim ve konuştuğum hiçbir şey tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Söylemiş olduğum ya da söyleyecek olduğum bütün bu değerlerin hepsi günlük, haftalık, aylık, hatta dört saatlik açılış ve kapanışlarla birlikte değişkenlik gösterebilir. Bunu zaten beni sürekli izleyen arkadaşlarım biliyorlar. Arkadaşlar, şimdi son iki videomu izleyen izlemiştir. İzlemeyen de izlememiştir. İzleyenin kendisine yatırım tavsiyesi olur. Ben yatırım tavsiyesi kimseye vermiyorum. Ama söylemiş olduklarımın birebir geliştiğini, birebir olmaya devam ettiğini görüyorsunuz. Zaten beni daha öncesinde izleyen, sürekli izleyen arkadaşlarım nasıl bir analiz yaptığımı, nasıl bir öngörüye sahip olduğumu biliyordur. Ben buraya kendimi övmeye gelmedim. Ben burada bizden haber bekleyen bazı güzel kardeşlerimiz var. En azından onlara da bir nebze faydamız dokunabilirse onlara en azından bu bildirimleri yapmaya çalışıyorum önceden. Zaten bir ders kanalımız var. Ve bu ders kanalımızda ben bu zamana kadar nasıl bu şekilde düzgün on numara öngörülerde bulundum ve nasıl doğru tahminlerde bulundum ve hala bulunmaya devam ediyorum. Ben bunları burada bu arkadaşlarıma göstermeye çalışıyorum. İleride işte bunu soranlar zaten oluyordu. Gidecekse nereye kadar gidecek? Mesela Lunc nereye kadar vurabilir? İşte eğer ki bir sıkıntılı durum varsa piyasada ve her şey tersine dönecekse, işte nasıl olursa, nasıl bir zemin hazırlanırsa biz sıkıntı yaşarız. Bunları söylemeye çalışıyoruz. Ayrıca işte kendi analizlerimi sunmaya çalışıyorum. İşte ne bileyim, e, mesela birisi diyor ki abi ben satmış bulundum, sattım. E, ya işte kardeşim satmam gerekti, şöyle oldu sattım. Bu bir daha geri gelir mi? Yani bunları cevaplamaya çalışıyoruz yatırım tavsiyesi olmadan. Şimdi adam kalkıyor, aşağıya link koymuşum, ders kanalı linki koymuşum. Adam diyor ki ya kardeşim işte e, sen de mi para diyorsun? Ya on dolar gibi sembolik aylık bir rakam veriyorum, tamam mı? Sembolik bir rakam veriyorum. Ya sen zaten e, iki düşüşte, iki kademe düşüşte veya iki kademe çıkışta bunun bunun tamam mı kat ve katını zaten çıkarıyorsun. Yani yedi yirmi dörtte e, sana habire tamamı bilgi taşıyacak, işte sana canlı yapacak, sana bir şeyleri öğretmeye çalışacak birisini de kusura bakma da öyle bedavaya bulamazsın. Sadece işte yani bakın bunlar zaten bedava, bunları bu şekilde bedava izleyebilirsiniz. Bunda bir sorun yok. Ama ben olayın detayından bahsediyorum. Tamam. İlk öncelikle bunu söyleyeyim. Şimdi ben normalde bir canlı da yaptım az önce ama bu canlıda ekran görüntüsünde alamamışız. Ekran görüntüsünü alamadığımız için de hem de ders kanalındaki arkadaşlarımız da izlemiş olsunlar burada. Tamam mı? İzlemiş olsunlar.
Ee, hem de YouTube'da haber bekleyen arkadaşlarımız da izlemiş olsun. Zaten yine atacaktım ama şimdi ben arkadaşlar önceki videolarımda aynen bu hareketlerin hepsini birebir söyledim. Orada izlerseniz görebilirsiniz. Ve hatta en son bu bölgeden bahsetmiştim. İşte kanal dibi diye bahsetmiş olduğum nokta ve bu kanal dibinden sonra oluşabilecek hareketlerden bahsetmiştim. Ve bu hareketler sonrasında demiştim ki şu şekilde bir hareket görmemiz mümkün olacaktır. Evet arkadaşlar, dört saatlikte baktığımda yani şuradaki momentum sinyali bu tepe noktada yandığında zaten ben piyasanın buradan yıkılacağını arkadaşlarıma söylemiştim. Hatta o gün anında söylemiştim. Şimdi yine baktığımda olaya dört saatlikte burada bir zorlama hareketinin olduğunu görüyoruz. Tamam mı? Heikin aşı modunda baktığımda dahi yine C C I sinyali yanmış durumda. Yani olay ne yazık ki, ne yazık ki pozitif değil. Bir şeyler düşünüyorlar. Tamam, bir şeyler düşünüyorlar. Zaten burada düşen bir kama içindeyiz aynı zamanda. Evet, burada dönmesini beklediğimiz noktalar olabilir. Ama bunları günden güne takip etmemiz gerekiyor. Artık yani sıkıntı yaşayabilecek olduğumuz noktalara gelir ama dönmezsek sıkıntı büyür. Ama sıkıntı yaşayacak olduğumuz noktaya, noktaya kadar gelip oradan güzel bir tepki, işte bu noktaları bekliyoruz arkadaşlar. Ama şu an şunu söylemem gerekirse en azından total üç bazlı olarak, yani bakın şurada kaybedilmemesi gereken zaten bir trend vardı. Bakın şu şekilde göstereyim size. Bir trend vardı ve bu trend kaybedildi. Şu an bu trendi, siyah trendten bahsediyorum, bunu kazanmak istiyor. Ve aynı zamanda kırmızı, iki tane kırmızı çizgimiz var. Bu da yine pivot hatlarımızdan oluştu. İşte neymiş? Yine diyorlar yani bu indikatörler falan çalışmaz. Ya sen var ya bu indikatörlerin, indikatörlerin prensibini ya çok bilirlermiş de bu indikatörleri. Çalışma prensiplerini bilebiliyor olsan zaten, tamam mı? Ee, kendini pazarlamazsın. Başka hiçbir şeye de gerek duymazsın. Herkesin bir çalışma stili var. Herkesin de her yerinde bir yoğurt yiyiş şekli var, tamam mı? Herkes işine gücüne baksın. Şimdi uzun bir zamandan beri video çekmiyoruz. Hadi diyoruz insanlara bir faydamız dokunsun. Geliyoruz video çekiyoruz. Adam arkasından tamam ertesi gün video çekiyor. İşte onun indikatörleri böyle, bunun indikatörleri böyle. Ben kalkıp da kardeşim sana burada tamam mı Bollinger bandı bilmem ne carçurt açmıyorum. Açabilirim de, hiç sıkıntı yok. Şunu da söyleyeyim. Herkes kendi kalbinin ekmeğini yer. Aslanlar. Anladınız mı?
Biliyorsunuz ki bu zamana kadar kimseye Lunc özelinde de üç dolarlar, beş dolarlar, seksen dolarlar demedik, sıfır üç centler demedik. Siz ilk önce yediğiniz pislikleri temizleyin, ondan sonra gelin, ondan sonra konuşun. Zaten şu anda nasıl hala piyasadasınız, nasıl insanların karşısına çıkıp da bir analiz yapabiliyorsunuz, hala biz demiştik diyebiliyorsunuz. Buna da yani bir cevap vermek gerçekten zor. İşte cevap veremediğiniz için de insanları karalamakla ömrünüz ve saatleriniz geçiyor. Neyse arkadaşlar, karar bölgelerine artık tekrar geliyoruz. Bakın burada da C C I sinyalleri yanmış. Şimdi verilerdi, merilerdi, onlardı, bunlardı derken yapmış oldukları hareket şu. B T C biraz tepki aldırıp bir dahaki düşüşte altları daha çok ezmek. Biraz tepki aldırıp altları daha çok ezmek. Eğer ki biz bu trendten bir kere daha koparsak, ben bu çizgilerin hepsini aylar öncesinden attım. Bakın dokuz yüz on yedi milyar dolarlar yine bunun karar bölgesi. Biz bir kez daha, bir kez daha gelir. İşte bu burada şuna bağlı, birazcık da B T C'ye bağlı. Bakın B T C'de şu an yani hoşuma gitmeyen bir sinyal olduğunu söyledim. Bir dahaki denemede evet bakın normalde günlük şartlarda, günlük bakımdan burada evet aynı yine bu bölgeleri denemek istiyor. Yani çok fazla normalde düşecek yeri yok. Ama şunu yapabilirler burada. Nasıl daha öncesinde bize bu elli bin seviyelerindeyken, elli bin seviyelerindeyken bize şu iğneleri yaşattılar ya, bakın şu iğneleri yaşattılar ya. İşte burada bu, bunun amacı ne biliyor musunuz? Haftalığı, haftalık trendi tersine çevirmek için. Şu an haftalık trend tersine dönmüş mü? Dönmemiş. Yukarıda R S I e, sinyali yanıyor mu? Yanıyor. Aşağıya bacağını sallamış mı? Sallamış. Evet, işte bu trendi tersine çevirmek için haftalık bazda bu hareketi bize gösterebilirler. Zaten bu hareketleri gösterdiğinde, eğer ki gösterirse daha aşağıya çekecek anlamını taşır. Bütün altların hepsini de. Ve aynı zamanda şuradaki artık bir trend, trendimiz var. Çok önemli bir trend. Yani buralara kadar bir zikzak, tamam mı? Artık dönmesini beklediğimiz o bölgelerde bazı e, noktalar var ve beklemiş olduğum sinyaller var. Bunları zaten alamazsak arkadaşlar yani e, şu şekilde akmaya devam eder. Onu da bir kere baştan söyleyeyim. Yani burada anlatılması gereken çok şey var. Aynı zamanda aynı zamanda Ethereum B T C paritesinden bahsettim ve buradaki şu geçmiş videolarda bahsettim, yanlış olmasın, kırılmasını beklediğim seviyeden bahsettim. Ve eğer ki tarihteki gibi, yani aynı o eski günlerdeki gibi, daha önceki rally'nin başlangıcında bakın şurada yeşil alım trendinin dibine geliyor.
Ve yine buraya bakın bir Fibonacci çalışması yapmışım. Şu şekilde geliyor. Tamam, şu şekilde geliyor. Ve Fibonacci bandının en altını deniyor ve burada sinyalimiz geliyor, kalkışa başlıyor. Tamam. Şu an yine aynı pozisyondayız. Eğer ki bu iş dönecekse, bu iş dönecekse bu hafta itibariyle gelecek olan sinyalleri bir kere bakacağız. Tamam. Eğer ki zaten gelmiyorsa bu işi uzatırlar. Arkadaşlar burada aşağıda iki bin yirmi yirmi birden gelen bir büyük bir trendimiz var. Bu trendin sonuna kadar getirip, yani bu trende getirdikten sonra da hızlıca kalkacak diye bir kaydı da yok. Yanlış olmasın. Tamam mı? Çünkü üstte aylık, haftalık çok fazla direnç var. Adam getirir götürür burada, getirir götürür, tamam mı? Zamanını bekler. Onu da bir kere söyleyeyim. Tekrar da bu mavi trendin kazanılması gerekiyor. Yukarıdaki direnç bölgeleri ama öncelikli bizim bekleyecek olduğumuz burada haftalık sinyal bize ne gösterecek? Buna bir kere bakmamız gerekiyor. Lunc özeline gelecek olursak, hatta Lunc özeline de gelmeyelim. Burada Tether bazlı ne söylediysek devam ediyor arkadaşlar. Buradaki tek pozitif olan taraf sadece ikinci kez şu anda yani, e, trendin altına da, e, indi. Burada mavi olarak işaretlemiş olduğum bölgelere vardı. Görüyorsunuz altına düştü. Yalnız tekrar dört saatlikte yukarı sinyalleri yanmaya başladı. Bilginiz olsun. Yukarı sinyalleri yanmaya başladı. Tekrar bir dönüş ibaresi var. Bakın. Yani C C I sinyalleri yanmış. Beni çok düşürdün. Tekrar ben kalkmak istiyorum diyor. Eğer ki bir dahaki denemeler görmüş olduğunuz yukarıda dört kırk dört seviyelerin üzerinde, yani şu seviyelerin üzerinde bir kalıcılık olursa arkadaşlar işin boyutu gördüğünüz gibi yukarıdaki direnç noktalarına kadar uzar. Dominansa bakıyorsun. Dominans, e, B T C'nin bu şekildeki yerindeki hareketlerini, yani yerinde saymasına rağmen, yani o zaman B T C'yi topluyorlar anlamına gelir bu bir yandan. Aslında kılıfına uyduruyorlar. Çünkü altları daha fazla ezmek için. Onu da söyleyeyim. Burada tekrar istemediğimiz bölge elli sekiz nokta kırk altının üzerinde kendini atmış bulunuyor. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi şurada bir C M F sinyalimiz var. C M F sinyalini zaten arkadaşlarımız ne anlama geldiğini biliyorlar. Bir dahaki buradan şu an, e, normal bir saatlik trend tersine çevirmiş mi? Çevirmemiş. on beş dakikalık bakalım. Evet, on beş dakikalık çevirmiş. Yani gitmek istediği yer bir dahaki sefere elli dokuz nokta yirmi dörtler olabilir. elli dokuz nokta yirmi dört bölgeleri de eğer kırılacak olursa olayın tabii ki boyutu yine bambaşka hal alabilir. Bu seviyeleri de bu şekilde özenle takip ediyoruz. Kaldı ki, kaldı ki Total üçte günlük anlamda ne yazık ki, ne yazık ki bir geri dönüş ibaresi yok. Yani şu geçmişteki gibi veya işte ne bileyim şu geçmişteki gibi. Bakın şurada bir geri dönüş ibaresi henüz yok.
Ve arkadaşlar aşağıya düşmeye devam ediyor. Bilginiz olsun. Yani onun haricinde de Lunc konusunda da benim zaten beklentilerimi arkadaşlarım biliyorlar. Onlara da şu şekilde bir grafik çizdim. Burada on üç Ocak'la yirmi üç Ocak arasında bu grafiğin iyice şekilde, yani ne, ne olup bitecekse bu zaman dilimlerinin arasında olacağını düşündüğümü söyledim. Ve burada otuz Ocak gibi önemli bir tarihimiz var. İşte bu bölgelerin arasında ne olacaksa olacak. Zaten olacaksa düşüş geldikten sonra artık, e, olay iş işten geçmiş olur ve, e, artık buradan döner mi dönmez mi, ne kadar tepki alır, bunların peşine düşer hale geliriz. O yüzden ne yapmak gerekiyor bana göre? Benim şahsi düşüncem şudur ki ben şu an arkadaşlarıma aceleci olmamaları konu-, konusunda onlara o şekilde bir te-, telkinde bulunuyorum. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Herkes istediği noktalardan alır, satar, kademeli kademeli alır. O benim beklemiş olduğum B T C Ethereum paritesindeki haftalık dip sinyalini bekler. Yani artık o herkesin kendi kararıdır. Bu benim kendi çalışmam, bu benim kendi öngörüm arkadaşlar. Yani, e, çok da tamam mı? İşte ya çok düştü, alalım buradan hemen. E, işte buradan yük, yüklü denelim. Ya bunun tamam mı? Benim şu anda beklemiş olduğum seviyeler var. O seviyelere gelmiş olsa bile ben yine de yüklü, yüklü almam. Anlıyor musunuz beni? Ben yüklü almam. Ya da benim yukarıda beklemiş olduğum temiz bölgeler var. Tamam mı? Benim temiz bölgelerim var. O temiz bölgeleri beklerim. En kötü ihtimalle. Zaten burada da bir Fibonacci hattı çizmiştim bakın. Yeşil şekilde. Şu an bunu kazanmaya çalışıyor. Her şeyin şu iki bant arasında gelip gideceğini söylemiştim arkadaşlar. Yani şuradaki iki tane bant arasında güvenli bölgelerimiz yukarıdaydı. İki, yani ikinci şu Fibonacci hattını geçemedi ve tekrar buradan yıkıldı. Yani bu çizgilerimiz bizim belki de bir aylık, iki aylık arkadaşlar. Ve şu anda da bu Fibonacci hattını kazanamıyor. Günlükte kanal dibini denedi. Bir dahaki sarkmalar çok daha sert olabilir. Eğer dönecekse de bunun için belli başlı beklediğimiz hususlar var. Yine söylüyorum arkadaşlar, karar sizin. Ee, burada şu anda bir oyun var. Sonu hayırlı olacak mı? Bana göre hayırlı olacak ama bu birazcık zaman isteyebilir. Bilginiz olsun. Güvenli ve artık tam buradan kesin olarak, net olarak kalkıyoruz diyebilecek olduğumuz seviyelerde değiliz. Sadece bunu belirtmek isterim.
Yine e, herkesin bana göre tedbirli olması gerekiyor. Beni zaten biliyorsunuz, ben tedbirli bir insanım. Çok dikkatli bir insanım ve hiç kimsenin de kaybetmesini istemem. Zaten isteseydim şu ana kadar e, buradaki YouTube'daki arkadaşlarımıza veya kanalımdaki arkadaşlarıma, Telegram kanalındaki arkadaşlarıma çok farklı şeyler söyleyebilirdim. Biz de böyleyiz arkadaşlar. Bizim çalışma sistemimiz bu. Neyse, dediğim gibi e, yine de bir şeyler öğrenmek isteyenler varsa ve analizlerimize değer verip takip etmek isteyen, benim gibi temkinli gitmek isteyen ve kaybetmek istemeyen arkadaşlarımız varsa arkadaşlar linkimi yine de bırakacağım. Yani üçün, beşin bilmem nenin lafını yapmayıp da, tamam mı? Gelecek olan varsa da baş tacı. Eğer yoksa da tabii ki herkesin kendi kararı. Kimseyi zorla kolundan tutup çağırmıyoruz. Zaten kaldı ki birçok kanal var. O kanallara da tabii ki gitmek isteyenler gidebilirler. Herkese saygı duymak lazım. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın arkadaşlar. Herkese hayırlı günler.